Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yine Panini üç yüz altmış beş e, açılışını yapacağız. Bu sefer yine kutu aldık. Arkadaşlar, kutu almamdaki en büyük sebeplerden biri aslında bu limited edition'lar vesaireler değil de fazla kartım olduğu için e, koyacak yer bulamıyorum. Dağılıyorlar. Ne bileyim, bir kutu bulamıyorum onlara uygun. O yüzden e, bu tarz e, kutuları almaya çalışıyorum ki fazladan olan kartlarımı bir şekilde bir yere sığdırayım, bir yere koyayım diye. Evet, e, izlenmeler vesaire biraz düşük. Yani ortalama gidiyor en azından. Ama sizden ricam en azından şu kanala abone olabilirsek sevinirim. Yani izleyenlerin yüzde doksan altısı, yüzde doksan yedisi abone olmadan izleyen kullanıcılar. Bu da biraz tabii ister istemez ağır oluyor. Yani yüzde üç, yüzde dört gibi bir abone olup izleyen, e, insanlar mevcut. Ee, sizden ricam abone olup like atabilirsek videoya geçmeden önce sevinirim. Ee, bakalım, e, bu üç yüz altmış beşin zaten, e, açılışını da yaptık. O, burada direkt kartlar çıktı. İlki sizin nasibiniz olsun arkadaşlar. Artık oyun oynayan arkadaşların. Bunu kenara koyalım. Sonrasında da içinden dört adet kart çıkıyordu sanırım. Evet, dört adet. Çünkü geçen, e, elli üç paket sonrası albümün son hali adlı videomuzu çekerken, e, kutulardan kaç çıktığını tam şey yapamadım, hesap edemedim. Ona ben hani dört tane diye çıkıyor diye hatırladım. Bu arada bu kutu bayağı iyi, baksanıza yani. Hı. Sağlam yapmışlar şu kartonu. Normalde bu kadar net duran bir karton olmaz. Hep yamuk yumuk olur. Bakalım inşallah içinden çıkan kartlar da, e, güzel sonuçlanır diyelim. Ve şunu da netledikten sonra açılışımıza geçelim. dört adet paketimizi açacağız. Bu arada arkadaşlar, e, bu videoyu çok önceden çekiyorum ama bildiğiniz üzere, daha önceki videolarda da anlattığım üzere, e, belki de satışa geçmiş olabilirim. Artık kart satışı yapıyor olabilirim. O yüzden Instagram üzerinden takip ederseniz eğer oradan, e, sizlere yardımcı olurum. Yani olmaya çalışırım. E, genel olarak zaten yani fiyatlama daha düşünmedim ama işte bir paket ne kadar? yetmiş beş lira. İşte içinden kaç tane çıkıyor? ona böleceğiz. Artık altı mı çıkıyordu? sekiz mi? Tam hatırlayamadım. altı sanırım. ona bölüyoruz. İşte sıradan kartlar, e, biraz daha belki uygun. Yani biraz dedim zaten on iki buçuk lira falansa hani sallıyorum belki on lira olur, on bir lira olur. Diğer işte yükseldikçe normal fiyatına gelir. El diyezler bilmem neler vesaireler. E, bakalım. Yani şu an fiyat olarak bir şey düşünmedim. Bunları da baz almayalım. Evet, açılışımıza geçtik. İlk kartımız Federico Di Marco Fans Favorite kart olarak bizlerle beraber. Şurada da şu kartların özelliklerini de yanıma açayım da sizlere Doğru bilgi vermeye çalışayım. Evet, sonrasında Enzo Diaz geliyor River Plate'ten. E, bu ara tabii elli üç tane paket açtığımız için arkadaşlar hep e, çıkan kartlar geliyor bizlere. O yüzden bu kart satışlarının size faydası ne olacak? Yani seçerek alabileceğiniz kartlar olacak. Yani bir paket aldığınızda yetmiş beş liraya içinde seçebileceğiniz kartlar olmuyor. Fakat işte ayrı olarak e, satın almayı düşünürseniz hani ben belirli kartları işte ne bileyim Instagram'da büyük ihtimalle göstereceğim. İşte bu var, şu var ya da şu numaralar var gibi ya da fotoğraflarını sekme sekme koyacağım. Tam olarak e, şu an kestiremesem de ne yapacağımı. E, ona göre satışlara başlamış olacağız. E, siz de seçerek alabileceksiniz. Böyle bir artısı olacak. <clears throat> Evet, sonrasında Amin Harit geliyor. Marsilya takımından orta saha oyuncusu yetmiş üç gücünde. Sıradaki kartımızda Armando Obispo. Ee, core kart olarak geliyor. Biraz Rising Star'a, Stars'a benzettim şu formadan dolayı. P S V Eindhoven'dan. Sonrasında Chiesa geliyor Juventus'tan. Forvet yetmiş dokuz gücünde. Ve son olarak da Fluo kart çıkarıyoruz. Zaten Yo Ming Yu bizi çok seviyor. Forvet olarak doksan bir gücünde. Bu arkadaş çok fazla var. Bilmiyorum sizlerde durum nasıl ama e, eğer siz bunun kıtlığını çekiyorsanız benden bunu talep edebilirsiniz. Ben bunu seve seve sizlere ücret karşılığında ulaştırmaya çalışırım. Çekiliş de yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ama şu an çekiliş için genel e, şeyleri bilmiyorum. Hani hangi siteden yapayım da şudur budur. Zaten yaparsak da Instagram üzerinden olacak. E, ya da sene sonunda olabilir. Hani satışlar yapıldıktan sonra elimde kalan kartları vesaire e, şey yapmaya çalışırım. Belki çekilişle vermeye çalışabilirim ama toplu ya da iki kişiye falan olabilir. Çünkü kargo ücretleri malum. Evet, sonrasında ikinci paketimizde Real Madrid kulüp logosu geliyor. E, FIFA Club World Cup'tan Muhammed Abdel Moniem geliyor. Sonrasında Dominator olarak Saka bizleri karşılıyor. Arsenal'li oyuncu, forvet seksen altı gücünde. Bu arkadaş da var mıydı bizde? Yoktu herhalde. Sonrasında Makrexis karşılıyor bizleri. Orta saha oyuncusu yetmiş iki gücünde. Patrick Schick karşılıyor sonrasında Bayer Leverkusen'de forvet yetmiş altı gücünde. Ve paketin son kartı Jakub Kiwior geliyor. Arsenal takımından defans oyuncusu yetmiş üç gücünde. Ve üçüncü paketimize geçiyoruz. En sonda da Limited Edition'larımıza bakacağız. Bakalım bu sefer neleri bulduk. Evet, ilk kart olarak Fans Favorite kart geliyor. Vlahovic geliyor Juventus'tan. Forvet oyuncusu seksen iki gücünde. Bizde vardı diye düşünüyorum. Titan kart olarak Rudiger bizleri karşılıyor. Titan kartlarda da on beş adet kart var biliyorsunuz. Rudiger'de yok diye düşünüyorum ama inşallah yoktur. Defans oyuncusu seksen altı gücünde. Sonrasında Ederson bizleri karşılıyor. Bizde olan bir kart diye hatırlıyorum. seksen iki gücünde Manchester City oyuncusu. Ve Liverpool'dan Dominic bizleri karşılıyor. Orta saha oyuncusu seksen bir gücünde.
Jordan Teze P S V Eindhoven'dan defans oyuncusu yetmiş beş gücüyle bizlerleydi ve sonrasında da Fluo kart olarak bizde de bulunan sık sık gelen Martinelli geliyor. Forvet oyuncusu doksan dört gücünde. Evet, bu paketten de bir Fluo bir de Titan çıkardık. Yine bence iyi. Yani kötü değil diye düşünüyorum. Evet, sıradaki paketimize geçiyoruz. Bu pakette son paket. Sonrasında da Limited Edition kartlarımıza göz gezdireceğiz. Hazırsak. İlk olarak bizleri Arnautovic karşılıyor Inter takımından. Forvet oyuncusu yetmiş altı gücünde. Marsilya'dan Kone, orta saha oyuncusu yetmiş üç gücünde. Milan takımından Matteo Gabbia karşılıyor, defans oyuncusu yetmiş iki gücünde. Fans favorite olarak João Mario Benfica takımından, orta saha oyuncusu seksen gücünde. Ve El Diez Modric. Modric bizde yoktu arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, yoktu ya. Böyle bir Modric çıksa aklımda kalırdı diye düşünüyorum. Orta saha oyuncusu doksan altı gücünde ve böylece o dört paketten, e, bir El Diez çıkartmış olduk. Modric bizlerleydi. Sonrasında da FIFA Club World Cup'tan Jhon Arias geliyor. Fluminense takımında forvet oyuncusu doksan bir gücünde. Evet, bence, e, şu dört paket yani Modric hatırına evet güzel diyebiliriz. Dominator'da da Titan'da da Rudiger'le Saka bence, e, gayet iyi oldu diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, şimdi Limited Edition'lara geçiyoruz. Limited Edition'da tabii ki bu oyuna, oyun kartları da olduğu için üç yüz elli tane coin Limited Edition'a özel veriliyor. Sonrasında Alexander Pavlovic bizlerle beraber Bayern Münih'in orta saha oyuncusu doksan altı gücünde. Mbappe Limited Edition olarak Real Madrid'den Kylian Mbappe geliyor. Forvet oyuncusu doksan sekiz gücünde. Mbappe gerçekten bizleri seviyor. Bu albümde Mbappe, yani normal kartını da çıkarttık. Şimdi Limited Edition geldi. Bir de ne çıkmıştı bizlere? Momentum kartı olarak gelmişti ve Momentum'un şu an başka bir Momentum'um olmadığı için kıyaslayamıyorum ama Momentum'un en yüksek değeri bence, e, Mbappe'ydi. Tam emin değiliz. Artık bir daha ne bileyim yorumlarda da sizlerle görmüş olacağız. Sizlerde varsa yazarsınız Momentum kart olarak. Sizde kart var mı? Ve bu adam Mbappe değilse kim ve gücü kaç? Onu yazarsınız. Ee, bu bence güzel oldu. Limited Edition olarak Mbappe'nin gelmesi özel bir kart arkadaşlar. Elbet değerli olacak da bir kart. Sonrasında bu arkadaş vardı sanırım. Herhalde olduğu için de satışa koyacağımız arkadaşlardan biri olabilir. doksan beş gücünde orta saha oyuncusu River Plate'ten Claudio Echeverri artık neyse adı. Ve son olarak da Mehdi Taremi geliyor. Inter'de. Arkadaş vay be, Inter'de. Ben bilmiyordum bu arkadaşı. Forvet oyuncusu doksan beş gücünde. İranlı değil mi bu? İran bayrağı diye biliyorum. Ee, Güzel. Yani şu pakette, kutuda Limited Edition olarak Mbappe'yi bulmamız bence mükemmel oldu. Onun dışında L D S kart olarak Modric, Titan ve Dominator'da da bu arkadaşları bulmamız iyi oldu. Flow'lar zaten bizde mevcuttu. Ee, şimdi arkadaşlar birkaç tane hızlıca kart ayıklayayım, size oyun için vereyim. Şu arkadaşı da vereyim Limited Edition olarak. <clears throat> Ondan sonracığıma Martinelli'mizi de verelim. Hatta şunu kapamayanlar için şunu da verelim. Çok da uzatmak istemediğim için ben burada ayıklarken siz de abone olup like atarsanız sevinirim. Başka da kart yok zaten düzgün. Evet, bu arkadaşları oyun için oynayan arkadaşlara geçelim. Bu arkadaş bu şekilde. Martinelli, Claudio ve Arias. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone olalım, like atalım. Böylece yeni izleyiciler kazanma şansımız artıyor. Sizler sayesinde bu kanal büyüyor ve büyümeye de devam edecek. O yüzden e, sizlerin de yardımını bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.